Fransa'daki olayları değerlendirelim, konuşalım. Hukukçu avukat Abdullah Demir ve KOJEP İnternasyonel Genel Sekreteri Celil Yılmaz bizleri bekliyor. Fransa'dan iki konuğum, bunu da ifade edelim. Abdullah Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Celil Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederiz Merve Hanım. Hayırlı yayınlar.
Çok teşekkür ederim. Sizlere de iyi yayınlar dileyim ve başlayayım hemen. E, Fransa'da malumunuz gerilim dinmiyor. yirmi yedi Haziran gecesinden itibaren aslında ülke yangın yeri diyebiliriz. on yedi yaşındaki bir genç polis kurşunuyla öldürülmüştü. Akabinde önce banliyölerde başladı olaylar, daha sonra ülke geneline ve büyük kentlere de yayıldı. Şimdi Fransa'da neler oluyor diyelim. Bir de tabii ki ilk günlere oranla öfke duruldu mu bir nebze? Celil Bey, sizinle başlayalım. Ardından Abdullah Bey'le devam edeceğiz. Buyurun.
Evet, teşekkür ederiz. Evet, ifade ettiğiniz gibi yani salı e, yaşanan bu olay sonrası özellikle cuma e, ciddi yükselişe geçen ve dün akşam da aynı seviyelerde devam eden ciddi olaylar var. Yani tabiri yerindeyse belki yanlış olmaz. Şu anda Fransa yanıyor desek yerinde, çünkü olayların yaşandığı Nanterre şehri dışında Paris'in merkezine kadar, yani bildiğimiz şehir merkezine kadar ve Fransa'nın bütün büyük şehirleri dahil olmak üzere hatta ve hatta azınlıkların yoğunlukta yaşadığı küçük ilçelere kadar bu olayların sıçradığını görüyoruz.
Hı hı. Evet.
Yani olayların e, azaldığını söylemek şu anda herhalde doğru olmaz. Çünkü bugün de takip ettiğimiz kadarıyla olaylar aynı seyirde devam etmekte maalesef.
Hı hı.
Belki burada çok kısa bir parantez açmak isterim.
Buyurun.
E, bilenler bilir, bu olayların aynısı iki bin beşte olmuştu. iki bin beşte de iki tane on sekiz yaş altı genç işte hırsızlık yaptığı söylenir. Kaç, kaçıyorlardı. Bir elektrik dairesine girmişlerdi ve orada elektrik çarpması nedeniyle ölmüşlerdi.
Hı hı.
Ondan sonra bu olayların benzeri üç hafta boyunca devam etmişti. Ama o günle bugün arasında çok ciddi bir fark var.
Evet.
iki bin beş olaylarında özellikle bu azınlıkların yaşadığı işte getto denilen, banyo denilen yerlerde yoğun şekilde bu olaylar yaşanmıştı.
Hı hı.
Ancak bu defa yaşanan olaylar şehir merkezine kadar ulaştı. Yani sadece bu işte sosyal lojmanların yoğun olduğu bölgelerde değil, tamamen şehir merkezlerine kayan bir kalkışma, yani ayaklanmadan bahsedebiliriz.
Evet.
Dolayısıyla şey e, çok daha farklı e, bir yere doğru kayıyor.
Hatta Paris'te turistlerin dahil e, tahliye edildiği bilgisi vardı dün akşam itibariyle.
Tehlikeli bir yere doğru kayıyor diyebiliriz.
Oradaki son durum nedir acaba?
Evet, yani turistik bölgelerin de şu anda ciddi sıkıntı yaşandığını görüyoruz, biliyoruz.
Hı hı.
Sadece bu sosyal lojmanların olduğu banliyölerde değil, o merkezlerde, dolayısıyla birçok ülkede de e, yani Fransa'ya e, turist olarak gitme konusunda uyarıların yapıldığını da görüyoruz.
Evet.
Yani çünkü ciddi sıkıntılar her an yaşanabilir, olabilir.
Celil Bey, şimdi e, Macron ne yapmaya çalışıyor diyelim. Tabii polisin yetkilerinin sınırlandırılması ya da e, tersi istikamette daha da genişletilmesiyle ilgili bir düzenlemeye gidilir mi? Şimdi sarı yeleklilerden hatırlayalım biz. E, protestoları devam ediyordu. Aslında yıllarca devam etti bu. Kısa bir döneme yayılan protesto dalgası değildi. E, ama bunun akabinde şöyle bir olay da karşımıza çıkmıştı. Özellikle basın mensupları bu gösterileri görüntüleyemeyecekler. E, polisin müdahalesini aslında bizlere yansıtmamak amacıyla seçilmiş bir e, sistemdi bu. O zaman da aslında e, bu olaylar çok fazla karşılık bulmuştu, tepki çekmişti. Şimdi peki e, polise daha fazla yetki ya da verilen yetkinin sınırlandırılması, olayların dozunun düşmesi için böyle bir şey mümkün olabilir mi?
Yani Merve Hanım, öncelikle ümit edelim ki e, polisin yetkisi artırılmaz bu süreçle birlikte.
Hı hı.
E, biraz önce Abdullah Bey'in dediği gibi bu e, bir süreç aslında. iki bin birde başlayan ve etap etap ilerleyen bir süreç.
Evet.
Bunun iki bin seksen altı döneminden bahsetti. iki bin beşi var. E, iki bin on beşte biliyorsunuz Fransa'da e, yüz otuz kişinin öldüğü işte terör saldırısı olmuştu.
Evet.
Özellikle o süreçten sonra bu güvenlikçi politikalar, ya polise çok daha fazla verilmesi ve iki bin on beşte O H A L uygulanmıştı. Şu anda da zaten bu konuşuluyor gündemde.
Evet.
Her e, konu başbakan açıklama yapmıştı, her konu masada gündemde diye. Yani olağanüstü halin uygulanması.
Hı hı.
Şu anda öyle bir uygulama yok ama iki bin on beşte bu uygulanmıştı ve sonrasında polise verilen yetkinin artırılması adım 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 devam etti. Yani bunun geri planında aslında baktığınızda Fransa'da, genel olarak da Avrupa'da ama Fransa'da bu ırkçı politikaların, yani Le Pen, ırkçı partinin, Le Pen'in e, oylarının ciddi anlamda artmasıyla birlikte sağ parti, sağ merkez denen partilerin bu ırkçı politikaların da ciddi olarak kullandığını, yani Le Pen'in oylarını kendilerine devşirmek için kullandığını ve hakikaten bu baskıcı politikaları e, çoğaltarak bugüne kadar geldiğimizi görüyoruz.
Evet.
Aslında bu sosyal patlama biriken, biraz önce yine Abdullah Bey dedi, yani bardağı taşıran son damla.
Hı hı.
Burada iki yol var. Ya biraz daha polisten yetkileri alıp halka kucak açarak, özellikle azınlıklara kucak açarak daha yumuşak bir geçişle, yumuşak bir politika sergilemek, demokrasinin, insan haklarının, e, yani eşit hakların biraz daha Fransa'da var olduğunu topluma ve özellikle azınlıklara hissettirmek veya daha sert, e, politikalar, daha fazla polisi yetki uygulayarak bu sıkıntının giderek çoğalmasını, belki şu anda sert bir güvenlikçi ve polise yetkiyle bu konu bastırılabilir elbet ama bu tekrar bastırılan, bir önceki gibi bastırılan bir olay olur.
Evet.
Bir sonrakinde belki felakete doğru gitmiş oluruz.
Evet.
Dolayısıyla bizler de Fransa'da yaşayan Türk azınlığı olarak ama buranın vatandaşı olarak bu olaylardan ciddi kaygılı yaşıyoruz. Yani bakın şu anda yaşanan olaylarda sokakta olan insanların üçte biri on sekiz altı olanlar.
Elbette.
Yani daha önce görülmemiş demiyoruz. Elbette çocuklar, gençler gene vardı ama şu anda üçte biri yakalanan, içeri alınan, işte günde ortalama yedi yüz deniyor, dokuz yüz kişi tutuklanıyor.
Evet.
Bunların üçte birisi on sekiz altı. Abdullah Bey dedi, İçişleri Bakanı aslında şey, Adalet Bakanı pardon, şey tehdit etti yani anne babaları.
Adalet Bakanı. Hı hı.
Yani dedi bakın otuz bin euro ceza, iki yıl hapis, e, çocuklarınıza sahip olun. Hatta dün bir tane şey vardı, baba çocuğunu tutuyor, olayların olduğu yerde bagaja koyuyor, kapatıyor ve götürüyor.
Evet. Evet.
Yani o, anne babalar da şu anda ciddi bir e, sıkıntı içerisinde aslında.
Baskı altındalar ve endişe altındalar.
Onlar da ne yapacaklar?
Evet.
Evet.
Şimdi aslında e, şunu da sormak isterim. Siz iki yol var dediniz ya, e, azınlıklara kucak açmak, e, fakat bu gerçekleşebilecek bir durum mu? Şimdi baktığımız zaman genellikle Türkiye söz konusu olduğu zaman Fransa'sı, Almanya'sı, İngiltere'si demokrasi dersleri vermeye çalışır. İşte e, toplumsal olaylara müdahaleyi eleştirir vesaire. Fakat e, biz bunu Avrupa ülkelerinde gördüğümüz zaman şiddetin dozunun her zaman için daha fazla olduğunu görüyoruz, takip ediyoruz, biliyoruz bunları. E, fakat Fransa gerçekten bunu yapabilecek mi? Yani azınlıklara kucak açabilecek mi? Yoksa e, her zamanki gibi o benimsediği yoldan mı ilerler?
Yani şu anki siyasi zemin e, bu kucak açmayı e, yapacak, dedirtecek bir zemin değil ne yazık ki maalesef. Ama yani bizim arzumuz ve gerçekten olması gereken bu. Çünkü bu güvenlikçi, baskıcı politikanın e, yıllar içerisinde çok daha büyük felaketlere yol açacağını aslında uzun yıllardır biz hem sivil toplum kuruluşu olarak söylüyoruz, e, siyasi olarak da söylüyoruz ama bunun uygulanması şu anki siyasi konjonktürde zor görünüyor. Zaten, zaten yani biraz önce ifade ettiğim gibi politikalarla kendilerine oy devirme süreci var ki geri adım atma konusunda e, herhangi bir e, esneme aslında ben hissetmiyorum açıkçası. Ama arzumuz bu yönde.
Evet. Celil Bey, çok teşekkür ediyorum kıymetli katkılarınız için.
Biz teşekkür ederiz Merve Hanım. Hayırlı yayınlar.